Herkese iyi haftalar. Ben OYAK YATIRIM Ekonomisti Alper Topkaya. Bu videoda size haftalık makroekonomik değerlendirmemizden bahsedeceğiz. Bu hafta açıkçası sizin için bir sunum hazırladım ve sunum üzerinden gitmenin bu hafta için daha önemli olacağını düşünüyorum. Burada ilk bakacağım şey vergi artışı. Biliyorsunuz hafta sonunda ÖTV tarafında akaryakıt ürünlerinde bir artış gördük ve 5'er TL'lik bir artış var burada. Hem benzinde hem de dizelde. Bunun da açıkçası bütçe üzerindeki etkisinin bir 100 milyar TL olmasını bekliyoruz. Hani yılın geri kalanı için full year'a bakacak olursak bir 200 milyar TL'lik etki olabilirdi ama yani Temmuz ayında olduğumuzu düşünecek olursak 100 milyar TL civarında bir katkısı olacak. Bunu da gayri safi milli hasılanın %0,4 olarak hesaplıyoruz. Burada hatırlayacak olursanız geçtiğimiz hafta ve ondan önceki hafta birçok vergi düzenlemesi oldu ve burada işte KDV'deki 2 puanlık artış, MTV'nin 2 kere alınması ve kurumlar vergisinin 5 puanlık artırılması gibi. Bunların toplam katkısının bu yıl için 365 milyar TL civarında olmasını bekliyoruz ki bunun da gayri safi milli hasıla oranı %1,4 olacak gibi gözüküyor bizim hesaplamalarımıza göre. Burada geçtiğimiz hafta açıklanan diğer verilere baktığımız zaman sanayi üretimi ve perakende satışlar var. Sanayi üretiminde %0,2'lik bir daralma söz konusu ama perakende satışlardaki artış %28,4. Yani inanılmaz bir tüketim var ama üretim tarafında maalesef o tempoyu göremiyoruz biz. 2022 Ocak başından beri baktığımız zaman ki bunu yüze endeksledim ben bu grafiği. Siyahla gördüğümüz perakende satışlardaki artışı kıyasla sanayi üretiminde herhangi bir artış göremiyoruz neredeyse. İşte neredeyse bir 17 aylık grafikten bahsediyoruz. Burada sanayi üretimi sadece %3 artarken perakende satışlardaki artış %38'i bulmuş durumda. Yani çok fazla tüketiyoruz ama bunu üretmiyoruz. Bunun sonucunda da tabii inanılmaz bir cari açık görüyoruz. O da yine Mayıs ayının cari açık rakamı belli oldu. Aylık bazda 7,9 milyar dolarlık bir açık söz konusu ve 12 aylık kümülatif açık 60 milyar dolara kadar gelmiş durumda ki işte az önce sanayi üretimi ve tüketimin arasındaki o açıklığı bahsettim. Ocak 22 itibarıyla başlayan bunu cari açık rakamlarında hemen görebiliyoruz. Siyahla gördüğümüz rakam neredeyse eksi 10 milyar dolarlardan eksi 60 milyar dolara kadar gerilemiş durumda cari açığımız. Burada açıkçası bunun finansmanını nasıl yaptık diye bakacak olursak açıkçası mevduat kanadı çok uzun bir süredir bizim finansman tarafını ciddi bir şekilde destekliyordu. Burada da TCMB üzerinden giren para çok ciddi bir rakamı temsil ediyordu. Yine bu ay yani Mayıs ayında ciddi bir şekilde TCMB kasasına 5,1 milyar dolar girdiğini gördük ama toplam mevduat girişi 500 milyon dolarla sınırlı kaldı. Burada açıkçası finansmanın tamamen kaynağı rezervler oldu. Yani Mayıs ayında Ki TCMB rezervlerinin çok ciddi bir şekilde bozulma görmüştük Mayıs ayında. Bunun da rezerv varlıklardan karşılandığını gördük. 16.6 milyar dolar gibi rezervlerde bir düşüş söz konusu. Parasal göstergelere baktığımız zaman az önceki gördüğümüz rezerv tablosunun şu anda tam tersini görüyoruz. Mayıs ayında dediğimiz gibi net rezervlerde ciddi bir şekilde düşüş vardı. Ama seçimden sonra özellikle Haziran ayından itibaren ciddi bir şekilde rezervlerde bir toparlanma söz konusu. Eksi 20 milyar dolar civarında net rezervler, yani dış varlıklardan döviz yükümlülüklerini çıkarıp hesapladığımız rezervlerimiz eksi 20 milyar dolar civarındaydı ama burada açıkçası seçimlerden sonra eksi 20 milyar dolardan artı 4 milyar dolara kadar yükseltebildik bu rezervleri. Neredeyse haftalık bazda 3-4 milyar dolarlık her hafta bir rezervlerde toparlanma görüyoruz. Diğer baktığımız parasal göstergelerde açıkçası burada hisse senedi girişi çok ciddi bir şekilde dikkat çekiyor. 5 haftalık kümülatif hisse senedi akımlarını bu grafikte paylaşmaya çalıştık ve burada 1.3 milyar dolar gibi bir giriş görüyoruz. Türkiye'de en azından bu veri setinde baktığım zaman Ekim 2020'den beri bir veri setimiz var. Ve burada açıkçası daha önce bu girişi Ekim 2000, Kasım 2020'lerde gördük ki işte Naci Ağbal göreve gelmişti, hatırlayacak olursunuz. Ortodoks politikalara tekrardan bir geçiş vardı. Orada yine ciddi bir giriş vardı ve yine 2021 Kasım, Ekim'de bir giriş vardı ama o zamanlara kıyasla bile şu anda Türkiye'de en yüksek hisse senedi girişini görüyoruz 5 haftalık kümülatif baktığımız zaman. Ve bu haftanın gündemine baktığımız zaman en önemli gündem PPK toplantısı. Burada açıkçası medyan beklentilere baktığımız zaman politika faizinin %20 olması bekleniyor. Yani 5 puanlık bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Bizim beklentimiz de bu yönde. Burada alt bantta bekleyen 17,5, üst bantta bekleyen 21,5 gibi beklentiler söz konusu. Yani en az 2,5 baz puan, en yüksekte 6,5 baz puanlık bir artış olabilir gibi bir beklentisi var piyasada. Ama hani bekleyen beklentilere baktığımız zaman 5 puanlık artış söz konusu olacak. Yıl sonu beklentilere baktığımız zaman da orada da 25 ile 30 arasında rakamları görüyoruz açıkçası. Burada tabii ki faiz artışıyla beraber metin çok önemli olacak. Hani bir önceki metin oldukça şahin olarak değerlendirilebilir. Yine muhtemelen aynı tonda şahinlikte bir metin göreceğiz gibi. Hani belki bu önümüzdeki dönemde bu pivot noktayı belirleyecek bir faiz noktası, hani %25'ler mi olur, 30'lar mı olur? Belki onu bir işaret görebiliriz. Çok sanmamakla beraber ama hani olursa açıkçası bir öngörülebilirlik açısından bizim açımızdan daha da iyi olur ekonomisi açısından. Burada tabii ki bankacılık sistemine dair sadeleştirme de hani o metin de oldukça önemli olacak. Hani burada ne açıklayacaklar onu da anlamış olacağız. Bu hafta açıkçası önemli gündem PPK. Bunun dışında bütçe dengesi gelecek. O da pazartesi günü, yani bugün açıklanacak. Orada da muhtemelen Haziran ayında ciddi bir bozulma görmüş olacağız.
Yurt dışına baktığım zaman da açıkçası geçtiğimiz hafta ABD'de enflasyon rakamları hem TÜFE hem de üFE gördük. Hani TÜFE'de ciddi bir düşüş söz konusu. Burada baz etkisi de oldukça önemli. Siyahla gördüğümüz TÜFE rakamı ABD'de yıllık bazda %3'e kadar gerilemiş durumda. Çekirdek TÜFE ise %4.8 oldu. Hani buradaki gerilemenin temel nedeni enerji fiyatlarında ve gıda fiyatlarında ciddi bir şekilde gerileme söz konusu enflasyonunda. Bu da tabii ki manşet enflasyona yansımış durumda. Bu da günün sonunda FED beklentilerini bir miktar yumuşatmış gözüküyor. Burada bir önceki haftaya kıyasla baktığımız zaman neredeyse beklentilerin 10-15 puan aşağıya geldiğini gördük. Yurt dışındaki gündeme baktığımız zaman bugün Çin'de büyüme rakamı geldi. Sabahtan geldi. Beklentilerin bir miktar altında 6.3 büyüdüğünü söyleyebiliriz Çin'in. Açıkçası 7.3 gibi bir beklenti vardı. Orada beklentinin altında kaldı Çin. Diğer taraftan da Avrupa tarafında, Avrupa bölgesinde, Euro bölgesinde enflasyon açıklanacak yarın ve diğer günlerde çok ciddi piyasada etkileyecek bir veri olduğunu düşünmüyoruz, görmüyoruz. Genel olarak haftalık gündemi değerlendirdiğimiz videomuz bu kadardı. Herkese iyi günler dileriz. İyi haftalar.